Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi ve sahbihi men vala. Belagatul kinayeti. Kinayenin belagatı. El kinayetu mezher min mezahiril belagati. Belagatın ortaya konulduğu, zahir olduğu yerlerden birisidir. Ve gayetun la yesilu ileyha illa men latafe tab'uhu ve safet karihatuhu. Ona ulaşamaz ancak ince yaratılışı latif olan ve tabiatı da, karihat da tabiat demektir. Tabiatı da safi olan, sade olan, katıksız olan, kısacası maharetli olan, kabiliyetli olan bir insan ancak belagatül kinayeye ulaşabilir. Ve sırru fi belagatiha enneha fi suverin kesiretin tu'tikel hakikate meshubeten bideliliha. Belagatındaki sırra gelince kinaye çok değişik suretlerde sana deliliyle hakikati verir. Yani sana hakikati anlatır ama farklı farklı şekillerde, artı bir de beraberinde delil sunmuş olur. Yani sen Zeydun kesirur ramadi dediğin zaman orada beraberinde senin zihnin bir sürü yerlere gidiyor. İşte çok odun yakmaya, çok yemek kaynatmaya, çok misafirinin gelmesine ve derken cömert bir insan olduğunu onunla söylüyorsun ama bu esnada delilimiz ne ki bu insan cömert? Bak külü çoktur yani işte. Kül çok ve çok yemek kaynatıyor falan. Vel kadiyyetu fi tayyiha burhanuha. Kinayedeki kural ise onun kıvrımları içerisinde delilinin bulunmasıdır. Tay, bir şeyin işte büzülmesi, kıvrılması. Ke kavlil buhteriyi fil medihi, Buhteri'nin methederken söylediği şu söz gibi. Diyor ki: يَغُضُّونَ فَضْلَ اللَّحْظِ مِنْ حَيْثُ مَا بَدَا لَهُمْ عَنْ مَهِيبٍ فِي السُّدُورِ مُحَبَّبِ فَإِنَّهُ كَنَا عَنْ إِكْبَالِ النَّاسِ لِلْمَمْدُوحِ. Buhteri insanların methettiği kişiyi ne şekilde büyüttüklerini kinaye etmekte ve heybetihim iyyahu, ve onların onun heybetinden etkilenmesini ifade ederken diyor ki, neyle ifade ediyor? Bi gaddil ebsari, gözlerini yummaktan, ellezî huve fil hakikati burhanun alel heybeti vel iclali, Bu durum yani onu gören insanların onun karşısında gözlerini aşağıya indirip yumması onu yüceltmeye ve onun heybetine delil olur. Ve tazharu hâzihil khâssatu celiyeten fil kinayati anis sifeti ve nisbeti. Bu durum ise, bu özellik ise daha açık bir şekilde ortaya çıkar sıfat ve nispet kinayelerinde. Hani hatırlarsak kinaye sıfatta oluyordu, mevsufta oluyordu, bir de nispette oluyordu. Bu şekilde herhangi bir olayı, bir hadiseyi ya da bir vasfı deliliyle sunmak daha çok sıfat ve nispet kinayelerinde ortaya çıkar diyor. Şimdi ne diyordu? Yaguddune fadlal lahzi. Lahz bakmak demektir. Yaguddune zaten kapamak, gözlerini yummak. Min haythu ma bada lehum, onlar için zahir olduğu anda an mehibin. Peki neden onu gördükleri zaman gözlerini yummaktadır insanlar? Onun heybetinden dolayı an mehibin fissuduri muhabbebi. Onların yüreklerinde oluşan heybetten dolayı ki o da sevilen bir heybettir. Yani mesela bir heybet var ki insan ondan korkar. O korku beraberinde nefret getirir. Halbuki bu sevgiden olan heybettir. Onu tazim etmektedir. Ona saygı göstermektedirler. Evet. Ve min esbabi belagatil kinayeti enneha teda'u lekel maaniye fi suveril muhassati. Belagat-ı kinayenin sebeplerinden bir tanesi de sana manevi durumları, yani ancak akılla anlaşılabilecek manaları muhassat suretinde, muhassat hissedilen, yani gözle görülür, elle tutulur, nesnelere dönüşerek sana sunar. Halbuki o manevi bir durumdur ama sen adeta onu görüyormuşçasına anlarsın. Ve la şekke enne hâzihi khâssetul fununi. Bu ise evet yani funun fenler demektir. Buradaki maksat yani sanatsal nedir? Girişimler ya da faaliyetler manasına. Kısacası bu sanatın bir özelliğidir. فَاِنَّ الْمُصَوِّرَ اِذَا رَسَمَ لَكَ سُورَةً لِلْأَمَلِ اَوِ الْيَأْسِ.
Bir fotoğrafçı mesela, musavvir, İza reseme leke, senin için resmettiği zaman sureten bir şekil, lil emeli, ya emel için, evliyas ya da ümitsizlik için. Emel gelecekten beklenti içinde olmak. Yani arzulamak. Ye's ise ümitsizliğe düşmek. Senin için öyle bir şekil oluşturmaya çalıştığı zaman behereke ve cealeke tera ma kunte ta'cizu anit ta'biri anhu vadihan melmusen. Evet, seni hayrette bırakır ve seni öyle bir hale getirir ki senin anlatmaktan aciz olduğun bir şeyi apaçık ve adeta elle dokunulur hale, melmusen. Halbuki emel de ye's de her ikisi de ümitsizliktir ama adam sana onu o şekilde resmetmektedir ki sen adeta görüp onu dokunuyormuşçasına sana anlatır. Hem de tabir edilmesi senin tabir etmekten aciz kalacağın şekilde. Fe misalu kesirir ramadi fil kinayeti anil keremi. Mesela cömertlikten kinayede kesirur ramad ifadesi ve Resulü şerri fil kinayeti anil mizahi, şerrin elçisi Resulü şer ifadesi, bu da mizahtan kinaye. Mizah yani güldürü sanatından kinaye olarak falan kes şerrin elçisidir ifadesini kullanmak. Bu gibi ifadeler işte o bahsettiğimiz adeta elle dokunulurcasına oluşturulan, resmedilen suretlerdir. Ve ayrıca ve kavlul muhteriyyi ev ma ra'eytel mecde elqa rahlehu fi ali Talhate thumme lem yetehavveli. Bu da fil kinayeti an nisbeti şerefi ila ali Talhate. Talha ailesine şerefi nisbe etmekten kinaye olarak Buhteri'nin kullandığı bu şiir kullu ulaike yubrizu lekel maaniye fi suretin tuşahiduha ve tertahu nefsuke ileyha. Bütün bunlar senin için manevi olan bu durumları bariz hale getirmektedir. Yani adeta gözle görülür hale getirmektedir. Fi suretin, öyle bir tablo halinde ki tuşahiduha, sen onu müşahede ediyorsun, gözlerinle görüyorsun gibi ve tertahu nefsuke ileyha, ve senin Nefsin de ona iştiyak duymaktadır. Yani ona severek bakmak istemektedir adeta. Şiire geri dönersek diyor ki اَوَمَا رَأَيْتَ الْمَجْدَ أَلْقَى رَحْلَهُ فِي آلِ طَلْحَةَ. Görmüyor musun? Mecd yani şeref yükünü Ali Talha'nın oraya indirmiş. Ali Talha'nın Talha ailesine yükünü indirmiş şeref. ثُمَّ لَمْ يَتَحَوَّلِ ve oradan da hiçbir yere kımıldamamaktadır. Yani bir yere de gitmemektedir. Kısacası Ali Talha'nın Talha ailesi o kadar şereflidir ki artık şeref oraya yerleşmiş ve orayı mesken edinmiştir. Evet, ve min havasil kinayeti enha tumekkinuke min en teşfiye gulleteke min hasmike min gayri en tec'ale lehu sebila. Kinayenin özelliklerinden bir tanesi de enneha tumekkinuke sana imkan verir. Min en teşfiye gulleteke kendi ne diyelim kendi öfkene şifa bulman, min hasmike kendi hasmından, düşmanından, min gayri en tec'ale lehu sebila ona da yol bırakmadan. Yani kısacası diyelim ki herhangi bir sebepten dolayı hasmın olan, sevmediğin, nefret ettiğin bir insan var. Ona açıktan düşmanlığını izhar etmiyorsun da kinayeli sözlerle dokunuyorsun. O ya sen ne demek istiyorsun bilmem benimle kavga mı etmek istiyorsun falan demesine de yol bırakmıyorsun. Niye? Çünkü kinaye kullanıyorsun. Ona ince ince dokunduruyorsun. Kinayenin özelliklerinden bir tanesi de budur. Ve dûne en tahdişe vechel edebi. Edebin yüzünü de tırmalamadan yapıyorsun. Hadş tırmalamak demektir. Yani işte zedelemek. Yani kısacası edebini de bozmuyorsun. Sadece kinayeten üstü kapalı bir şekilde adamı adeta tokatlıyorsun. O da sana bir şey diyemiyor. Ve hâzâ nev'u yusemma bit-ta'rîdi. İşte kinayenin bu kısmına da ta'rid denilir. Ve misaluhu kavlul metnebiyyi fi kasidetin yemdahu biha kafuren ve yu'arridu bi seyfid devleti. Metnebi'nin kafuru methedip de Seyfu'd-Devle'ye ise muarada yaptığı şu şiir bunun bir örneğidir. Diyor ki Rahaltu fekem bakin bi ecfani şadinin. Ben diyor nice seferler yaptım ki arkamdan ceylan yavrusunun gözleri misali kadınlar ağladılar. Aleyye benim üzerime. Ve kem bakin bi ecfani daygami ve Niceleri de aslanların gözleriyle üzerime ağladılar. Buradaki maksat da yani erkeklerdir. Yani nice güzel kadınlar ve nice yiğit erkekler benim arkamdan ağladılar. Ben öylesine değerli bir adamım. Ve ma rabtul kurtil melihi mekanuhu bi ecza'a. Bu rabtul kurt kulağın yumuşağıdır. Rabtul kurt da ona takılan efendim küpedir. Evet, el melihi mekanuhu, yeri de güzel olan işte küpe sahibi kimsenin durumu bi ecza'a min rabbil husamil musammimi. Husam Rab sahip manasına, husam kılıç manasına, keskin kılıç. Musammim de mafsal yerlerini kırıp geçiren, kesen kılıç manasınaymış. Yani diyor ki küpe takan kadınların benim üzerime ağlaması beni erkeklerin ağlamasından daha fazla üzen bir durum değildir. Yani kısacası o kadınların ardımdan ağlaması bana ağır geldiği gibi bir o kadar erkeklerin de ardımdan ağlaması bana zor geldi demektedir. فَلَوْ كَانَ مَا بِي مِنْ حَبِيبٍ مُقَنَّعٍ, eğer diyor benim bu durumum, bu içine düştüğüm sıkıntılı hal, silahlı efendim miğferli, başında miğfer olan yiğit bir insandan gelseydi azertu, ben mazur görürdüm. Velakin min habibin muammemi, ama sarıklı bir dosttan geldi bu bana. Yani kısacası sarık takıp bana dost gibi göründü. Yiğitçe silahıyla miğferiyle karşıma çıkmadı. O şekilde bana vurdu diyor. Tabi buradaki vurmalardan maksat hepsi bunlar kinayelerdir. Kısacası hasmını hicvetmekte. Diyor ki rama ve teka rami. Kendisi bana attı ama benim atışımdan ise korundu. Ne şekilde? Yani başkasının arkasına gizlenerek. Ve min duni metteka heven kasirun keffi ve kavsi ve eshumi. Ayrıca diyor onun korunmasıyla benim aramda ise önceden ona olan bir sevgim ki elimi, okumu ve yayımı kıran bir sevgi var. Yani kısacası <clears throat> Onunla mücadele ederken bu defa daha önce var olan sevgi ve dostluklarımız aramıza giriyor. Ben bu defa ona karşı hamle de yapamıyorum diyor. Ben ona attığım zaman böylesi şeylerin arkasına gizlenmek suretiyle benim hamlelerimden kendisini kurtarmaktadır. Diyor ki اِذَا سَاءَ فِيلُ الْمَرْءِ سَاءَتْ ظُنُونُهُ. Bir insanın davranışları kötü ise zanları da kötü olur. Başkası, herkesi kendisi gibi kötü zannetmeye başlar. Ve saddaka ma ya'taduhu min tevehhumi. Ayrıca kendisinin adet haline getirmiş olduğu vehimleri bu durumu doğrular. Yani onun başkalarını hep kötü görmesini kendisine doğru göstermeye de başlar. Niye? Çünkü kendisinin davranışları hep kötü. Şimdi burada bir açıklama yapacak bu şiirle ilgili. فَاِنَّهُ كَنَا عَنْ سَيْفِ الدَّوْلَةِ اَوَّلًا بِالْحَبِيبِ الْمُعَمَّمِ. Burada Seyfu'd-Devle'den önce Habibi Muammem, yani sarıklı bir dost diye kinayeten bahsetti. ثُمَّ وَسَفَهُ بِالْغَدْرِ الَّذ۪ي يَدَّعِ اَنَّهُ مِنْ شِيمَةِ النِّسَاءِ. Ondan sonra onu işte gadır, zulüm, döneklik, kalleşlik manasınadır. Kendisini bir kalleşlikle vasfediyor ki bunun da kadınların ahlakından olduğunu söylemektedir. ثُمَّ لَامَهُ عَلَى مُبَادَهَتِهِ بِالْعُدْوَانِ. Ondan sonra kendisine düşmanlık yapması üzerine onu kınamaktadır. Mübadehe yani bedihi, açık görünür hale gelmek manasına, yani düşmanlığını bana karşı izhar etmektedir diye onu kınamaktadır. ثُمَّ رَمَاهُ بِالْجُبْنِ. Daha sonra onu korkaklıkla vasfetmektedir. Korkak olmakla onu atmaktadır. لِأَنَّهُ يَرْمِي وَيَتَّقِي الرَّمْيَ bil istitari halfe gayrihi. Atıyor ve o zaman rama derken rama vettaka, kendisi bana attı, vettaka rami. Benim atışlarıma karşı ise başkasının arkasına gizlenerek ne yaptı? Korundu. Ala ennel metnebiyye la yucazihi ala şerri bimislihi.
Evet. Fakat diyor Metnebi bununla beraber, yani Seyfuddevle'nin kendisine karşı yapmış olduğu bu yanlışlara rağmen diyor ki onun bana yapmış olduğu şerrin misliyle onu cezalandırmayacağım. Yani ben ona, o bana şer, kötülük yaptı ama ben ona kötülükle mukabelede bulunmayacağım. Thumma evet, niye? لِأَنَّهُ لَا يَزَالُ يَحْمِلُ لَهُ بَيْنَ جَوَانِحِهِ هَوًا قَدِيمًا. Çünkü diyor ki ben hala ona karşı eskiden var olan bir sevgi taşımaktayım. Cevanah iki yan demektir. Bu yandan maksat da kalp, göğüs, göğüsün içindeki kalp vesaire. Yani kısacası diyor ki ben hala kalbimde ona karşı daha önceden var olan bir sevgi ve saygı taşımaktayım. O da yeksiru keffehu ve kavsehu ve eshumehu, onun elini, oklarını, yaylarını kırmaktadır. Yani kısacası diyor ki o eskiden aramızda var olan sevgiden dolayı da ben onun bana bu davranışlarına karşılık aynı kötülükle karşılık veremiyorum. İzâ hâvelen nidâle, kendisiyle çatışmaya kalkıştığı zaman bu eski var olan sevgi araya girmekte ve onun kolunu kırmaktadır ya da elini kırmaktadır. ثُمَّ وَسَفَهُ بِأَنَّهُ سَيُّ الظَّنِّ بِأَصْدِقَائِهِ. Daha sonra onun kendi dostlarına, arkadaşlarına karşı kötü düşünceli olduğunu ifade ediyor. لِأَنَّهُ سَيِّئُ الْفِيلِ كَثِيرُ الْاَوْهَامِ وَالظُّنُونِ. Çünkü kendisinin davranışları kötü, çok fazla evham ve zanları var. Onun bunun hakkında şek şüphede bulunmak. Hatta la yazannu ennen nase cemi'an misluhu fi su'il fiili ve da'fil vefai. Hatta öyle zannediyor ki insanların hepsi aynı onun gibi kötü davranışlı ve vefada zayıf kimselerdirler. Yani vefasızdırlar. Fenzur keyfe nâlel metnebiyyü min seyfid devleti hâzen neyle kulluhu neyle kullehu min gayri en yezkure min ismihi harfen. Şimdi diyor, bak diyor, Metnebi nasıl da Seyfu'd-Devle'ye dokunduruyor. Nale minhu, yani Ne diyelim? Onu karalamaya ulaşmak, ona karalama çekmek, onu hicvetmeyi o kadar güzel yapıyor ama bütün bunların hepsini yaparken de isminden bir harf bile zikretmiyor. Hepsini kinayeten ifade etmektedir. Hâzâ huz hâzâ. Ve min evdahi meyyizatil kinayeti et-ta'biru anil kabihi bima tusiğul âzâne semâ'ahu. Evet, kinayeti ayırt edici özelliklerinden en açık bir tanesi de çirkin bir şeyi tabir ederken kulağa hoş gelecek şekilde ifade etmektir. Çirkini bile, kötüyü bile anlatırken karşı tarafın kulağına hoş gelecek şekilde anlatabilmek. Ve emsiletu zâlike kesîretun cidden fil Kur'ânil kerîmi ve kelâmil arabi. Bunun örnekleri gerek Kur'an'da gerek Arapların şiirlerinde, kelamında, edebi sanatında çoktur. Fakat kânû lâ yu'abbirûne ammâ lâ yahsunu zikruhu illa bil kinayeti. Çünkü diyor Araplar ifade edilmesi çirkin olan her bir şeyi mutlaka kinaye ile söylerlerdi. Ve kânû li şiddeti nahvetihim yeknûne anil mer'eti bil beydeti veşşati. Ve onların onurlarının şiddetinden dolayı, yani çok onurlu olduklarından dolayı, çok iffetli, namuslu olduklarından dolayı kadını yumurta ya da koyun diye kinaye ederlerdi. Yani bir kadından bahsederken işte Ayşe, Fatma ismi bir yana kadın bile demezlerdi. Ona yumurta derlerdi, ona şat yani koyun derlerdi vesaire. Mesela bizim halk arasında örneğin faraza iki erkek kendi aralarında mahrem bir şey konuşuyorlarsa bir tanesi der ki havada bulut vardır. Havada bulut var demek yani ya bak kadınlar geliyor, mahrem kadınlar geliyor, bu nazik konulara girmeyelim demektir örneğin. Bu bir kinayedir yani. Havada bulut var ifadesi bir kinaye. Ve min bedai'il kinayati kavli ba'dil arabi, kavlu ba'dil arabi. O kavlu mübtedadır. Kinayetin eşsiz örneklerinden bir tanesi Arapların bazılarının söylediği şu ifadedir. Diyorlar ki Ela ya nahlete min zati irqin aleyki ve rahmetullahi selamu. Diyorlar ki ey zati irktan olan hurma, Nahletten maksat kadını kastetmektir ha bak. Ela ya nahlete min zati irkin. Ey zati irktan olan hurma. Aleyki rahmetullahi esselamu. Allah'ın rahmeti selamı senin üzerine olsun diyor. Yani kısacası bu da bir kadının nahlet diye ifade etmek. Fe innehu kena bin nahleti anil mer'eti lleti yuhibbuha, sevmekte olduğu kadından nahlet diye kinayeten ifade etti. Ve lealle hâzel miktâre kâfin fî beyâni hasâisil kinayeti ve izhâri mâ tedemmenethu min belâgatin ve cemalin. Umarız ki bu kadar miktar diyor kafi gelir kinayetin özelliklerini beyan sadedinde. Ayrıca ve izhari ma tedemmenethu, onun içermiş olduğu belagat ve güzelliği izhar bakımından bu verdiğimiz örnekler galiba yeterli olur diyor. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ve sellem.